Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maç ve tepki serimizin yeni bölümünde Beşiktaşlı olarak ben fanatik bir Beşiktaşlı bildiğiniz gibi fanatik bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş Yeni Malatyaspor maçı izleyeceğiz. Maçın on altıncı dakikası arkadaşlar. Ben birinci dakikasından beri bir saat, bir saat sesini bile kaçırmadan izliyorum ama cihazımın şarjı çok azdı. Bu yüzden biraz şarjını doldururum. beşti. beşgen çekemezdim yani. O yüzden dakika şu an on altı. on altıncı dakikadan itibaren yapacağız ama durum hala sıfır sıfır. Merak etmeyin. Skor tahmini yapalım. E, ben aslında Malatya çok berbat bir takım değil. Geriye iyi kapanabilir. Kontralardan hızlı oyuncuları var. T T gibi mesela ya da şu an pozisyon oldu. Ben burada giriş yapıyorum içeride. Dedemle izleyeceğiz bu arada yine. Ama onun sadece sesini duyacaksınız. Skor tahmini yapmak gerekirse ben iki bir ya da iki sıfır Beşiktaş'ımızı alacak. Umarım şampiyonluk gününde puan kaybetmeyeceğiz. Bu sene biz şampiyonuz Kara Kartal. Son maça tepki serisinde bir fanatik Beşiktaş yok babamla birlikte bu sefer. Fenerbahçe Trabzonspor maçı izlemiştim. Ona yetmiş üç like atmışsınız. Adamsınız. Bu videoda size altmış like bekliyorum. Hadi maça tepkimize geçelim. Boom. Şu an top Sakala'da. Kazanacağız inşallah.
De Souza'dan N'Sakala'ya doğru kafayla dokunuş.
Yeah.
Taç. Şabek bırakmadı.
Hadi.
Hadi lan sen de.
Şabek bir sakatlığı var galiba.
Hemen bir şey, şey buluyorlar.
Dediğim gibi dedemle izliyoruz. N'Sakala taçı kullanacak şimdi Fabrice N'Sakala.
Ulan uzun taç at, uzun taç at be. Tüh kabiliyetsiz herif.
Kullandı şimdi.
De Souza Rose'yi düşündü.
Josep de Souza gönderdi.
Rose kafayı vurdu. Ertaç.
Kaleci Ertaç. Şu an dakikalar yirmi dokuz oldu ama pek net bir pozisyon yok. Pek zevkli maç olmuyor.
Hadi lan sen de.
Hafif bir problem yaşıyor Rosier.
Deniz ve Gençler Birliği maçımız efsaneydi Beşiktaş'ımız olarak ama bu maç pek öyle değil.
İzliyorsunuz.
İkinci yarı ama ben en az iki gol atacağımı düşünüyorum inşallah. Bakalım ilk yarıda da atabiliriz bir tane. Yes. E.
Ertaç kontrol ettikten sonra bu mücadele yardımcısı uyardı.
Huhu. Çok enerjiyim bugün, alacağız. Şu an Malatya köşe vuruş kullanacak.
Hakan Yemişken
Hafez içeri göndermişti.
kale vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Yok bir şey burada. Aynen. İncelemiyor abiler penaltı diye. Burada bir şey yok zaten. Kale vuruş dedi sonra. Pardon, korner değilmiş. Adam şoker adama çarpıyor en son çünkü. Karim Hafez'e. Dakikalar otuz yedi. Şu an Tete Rozier'e dirsek atmış. Evet atmış.
Ghezzal kullanacak serbest vuruşu değişik açılardan.
Sarı kart hak ediyor. Boşuna itiraz. Benjamin Tete Yeni Malatyaspor sağ kanadı.
Pozisyonu izliyoruz.
Şu an biz free kick kullanacağız.
Raşit Ghezzal yaptı ortayı uzak bölgeye doğru.
Ghezzal, Raşit Ghezzal. Güzel orta sol tarafa doğru ama dokunan yok.
Kimse dokunamadı.
Top out'a gidiyor.
Bir tanesi kapıya çıkamıyor.
Futbol bizim hayatımızda o o en iyi bir futbol. Hadi bakalım. Umarım kazanırız yani. Şu an sıkıcı bir maç oluyor ama bakalım. Yeni Malatyaspor'un ikinci eline tataydı.
N'Sakala.
Mustafa'nın vuruş dışarı gitti. Yes.
Atiba.
Şu an biz taç kullandık Beşiktaş'ımız olarak.
N'Sakala. Taç atışını işaret ediyor hakem.
Top çarptı ve taç şu an yine bir taç atışı verildi. Kime? Yeni Malatyaspor lehine. Ghezzal'dan paslar yine.
Ayağını eziyor.
Haydi.
Mücadele ediyor.
İnek arabası.
Şabek taç.
Dedim dedim.
Ya.
Haydi. Yine faul oldu. Gol atmaya çalışıyoruz ama oyun çok duruyor. Hadise çok durduruyor.
Abubakar'a doğru.
Şimdi Abubakar. Pası kullanıldı.
N'Sakala.
N'Sakala. Geriye dönüldü yine. Gol bulmamız lazım. Dakikalar kırk bir.
Wellington.
Hadi bakalım. Sıkıcı bir maç.
De Souza.
Geldi.
İnşallah alacağız diyorum.
Ortaya döndü Wellington.
Şimdi korner kullanacağız sol taraftan.
Geri kalıyorsun toplarda.
Haydi bakalım.
Abubakar, Vida, Wellington, Larin.
Abubakar, Vida, Wellington, bütün defanslarımız da ileri geldi.
Atiba ve De Souza bu isimler ceza yaptı ortayı.
Dakika kırk beş artı bir. Şimdi korner kullanıldı ama kaleci Ertaç.
Ulan ne biçim orta yapıyorsun lan?
Bugün ortalar da çok isabetsiz.
İleriye doğru yapsana.
Böyle son on
Manyak.
Hemen gönderdi ileriye doğru.
maçtaki istekli takım bu maç biraz daha sönük.
Mustafa'nın olduğu noktaya. N'Sakala.
Ve arkadaşlar ilk yarı sona erdi. İlk yarı sonucu sıfır sıfır. Dediğim gibi son böyle bizim son on maçımızda, hatta bu sene çok istekli bir takım. Para için değil, cidden savaşmak için oynuyorlar. Ama bu maç biraz daha Malatya'da çok kapandığı için çok aşırı bir istek göremedim takımda ama e, yani gol bulmamız lazım. Siktir. Gol bulmamız lazım yani arkadaşlar. Bu yüzden tüm dakikayı çekmiyorum çünkü küfürler falan küfürler falan havada uçuyor yani hakeme. <laughs> Dedim falan ben de yani bazen diyorum. Çünkü hakem bazen gereksiz yerde çok durdurdu oyunu. Bizim ee, bir tane faulümüzü vermedi. Gereksiz yere uzattı pozisyonu. Ama derbi maçlarını özellikle bekliyorum. Çok büyük küfürler havada uçuyor ve çok heyecanlanırız. kırk dakika olur yani derbi maçlarını maça tepki heyecanla bekliyorum. Malatya maçında ilk yarı sıfır sıfır maalesef. Dediğim gibi futbol her zaman en eğlenceli olabilir ama bazı maçları böyle sıkıcı olabilir. Bu maçta sıkıcı bir maçtı <sighs> diyorum yani. Umarım ikinci yarı böyle olmaz. İkinci yarı umarım Beşiktaş'ımız kazanır diyorum. Hadi bakalım ikinci yarıda görüşeceğiz, kazanacağız.
Saate kadar açık tutma bak Aybars.
İlk yarı başladı.
Topu ilk anda kurtarışı.
Malatya Spor değişiklik yapmadı. Beşiktaş'ımızda bir değişiklik var. Necip çıktı. Mensah oyuna girdi. Necip zaten etkisizdi.
Larin kontrol edemedi.
Ve Mensah gol bakımından takımımız zaten en etkili üç, üç, üçüncü oyuncusu.
Bir top tutabiliyor bir şey demiyor.
Hadi senden bir şeyler bekliyoruz. Hadi Mensah. Mensah. Yes. Gol! Atiba Hutchinson.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
elli sekizinci dakikada Atiba atıyor. Yes! Gol!
Golün gelişimi sevgili seyirciler.
Atiba.
Savunma arkasına Atiba böyle sarktı.
Takımın bel kemiği, takımın on senedir vazgeçilmezi bel kemiği.
Asist Abubakar'dan, gol Atiba'ya.
Vuramıyordu ya az daha.
Açısı dar.
Yes.
Manyak.
Son vuruş Atiba'dan.
İşte bu arkadaşlar, müthiş bir gol oldu.
Top filelere gidiyor.
Atiba aldı topu sahada, Abubakar müthiş bıraktı tek top cidden.
Bu sezon Süper Lig'de dördüncü golünü attı Atiba.
Bu, bugün şutlarda etkisiz diye iki tane net fırsat kaçırdı. Biri kırk üçüncü dakikada, biri e, ilk yarının başlarında yirmi ikinci dakikada. Saat sekiz'e kadar izlediğim için atıyorum ama burada çok iyi tek top bıraktı. Pas yapabilen san nadir santrafordan ligdeki en iyi santrafor olabilir zaten. Larin'de Abubakar ve Boupendza.
Oyun tekrar hareketlendi.
Abubakar müthiş bıraktı ve Ligin açık ara en iyi orta sahası, takımımızın bel kemiği Atiba Hutchinson çatışmalar başlasın attı ve bir sıfır öne geçiyoruz elli sekizinci dakikada.
Wallace.
Demiştim ikinci yarıda atacağız diye. Bu yıl takıma çok güvençliyim.
Uzun bir top ileriye, Vida ayak koydu.
Onlar da kendine güveniyor.
Tetek'ten önce.
İkinci yarıda daha iyi, daha zevkli bir maç oluyor. İkinci yarıda yani top oynamamız yüzde yetmiş falan oldu.
Larin sıyrılma çabasında Şabek'ten.
İlk yarıda yüzde elli beşte.
İlk anda kurtuldu.
Şu an Larin kurtuldu.
Sokuluyor içeriye doğru, aradan gönderdi.
İkinci gol mü geliyor yine ilk golü anlatırken?
Şimdi Ghezzal şut şansı arıyor. Sıyrıldı.
Futbolumuzu konuşmak kelimelere sığmaz
Açıyı kaybetti.
Hadi lan hadi
zaten.
Orta geldi Şabek.
hadi.
Ghezzal biraz fazla bıraktı ve korner sol taraftan kullanacağız.
Aptal.
Bizim işte bu arkadaşlar Atiba'nın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz elli sekizinci dakikada.
Gol sonrasında yine etkili geldi Beşiktaş.
Atiba kral.
Futbol Federasyonu'nun Riva'daki merkezinden gelen oradasınlarınıza geldi.
Oyunuyla da çok etkili zaten, hem ofansif hem defansif kral. Yes. İşte bu bir sıfır. Ve şimdi Ghezzal'la geliyoruz.
İki dakika önce
Hop hop hop. Foul. Foul var aynen.
Atiba'nın golü.
Foul var.
Siyah beyazların bir sıfır üstünlüğü Ghezzal kullanacak.
Mustafa yetmiş yedi numara Malatya'nın Mustafa çekti. Ghezzal'ı formasından böyle resmen atletini çıkarmış be. Atletini. Yani salı kartlıktı ama kart vermedi.
İşaret geldi. Ghezzal yaptı ortayı, uzak bölge.
Ghezzal, Raşit Ghezzal ortaladı.
Karambol anı ceza alanı içinde.
Vuramadı.
Wellington dışarı.
Karambol Larin vurdu dışarıya.
Puh ulan be.
Wellington dışarı attı.
Dedim mi çıldırıyoruz. Bu da kaçtı.
Tüh senin kalıbına lan be.
Vali Wellington'muş. Larin dedim.
Kaleyi tutturamıyorsun sen.
Larin kafayla e, indirmişti. Karambolda kalan topa Wellington dışarı
İşte yaşananlar
Yok be ben sana dedim boş kale atamaz
gitti. Ama ikinci yarıda biz ikide
Atiba yükseliyor.
o ya.
Larin topu
dedim Wellington da kızıyor ve ikinci yarıda ikiyi de
Şuraya bak, topa vuruşuna bak manyağın.
Wellington'un şutu
atacağımızı inanıyorum. Atiba'nın golü bir sıfır öndeyiz. Atiba.
yakın mesafeden oyuncu değişikliği
Ya seni.
Ulan Wellington iyi vuramadı topu ama olsun.
hazırlığı var bu arada.
Şu an oyuncu değişikliği yapılıyor. En sağ sesine kadar değerlendiriyoruz.
Aqua görüntüde kenara doğru geliyor sevgili seyirciler ve Ahmet Yıldız.
Aqua çıkıyor. altı numara. Demeden bildim. Aqua çıkıyor. Ve oyuna giren isim Ahmet Yıldız. Hadi bakalım.
yirmi sırt numarasıyla Ahmet Yıldız oyuna girecek.
Yeah. Azdan büyüklüğüne ne yaptın yere ağlıyorsun.
Teke çevirdi kafayla, Mustafa koştu.
Şerefsiz.
Savunma derinliğinde Wellington.
Wellington şu an uzaklaştırdı pozisyonu.
Ahmet ve Mensah ikilisi. Ahmet dokundu bir kez daha top.
Ahmet Yıldız, Mensah. Bu Ahmet Yıldız'da kaldı. Bizim sekiz şutumuz varmış.
Malatyaspor'da Neriman'da Vida.
üçü isabetli. Genelde isabet çekmişiz. Onların da beş şutu var. üçü isabetli. Zaten az pozisyonları var. Bizim daha çok var ama genelde dışarı gitti. Gökhan çok iyi gidiyor.
Verdi pasını. İkinci gol şansı ceza alanında.
Gökhan verdi şimdi.
Son anda müdahale. Bayrak havada.
Son anda müdahale geldi ama offside'miş Gökhan zaten.
Offside bayrağı havada. Hakan Yemişken görüntüde.
Gökhan Töre ile çok iyi geldi Beşiktaş'ımız. Az kalsın atıyorduk ama Gökhan Töre offside demiş. İçeri doğru vermişti pasını. Larin bitirecekti. Kalmafez araya girmişti ama Gökhan Töre offside demiş.
Fofana.
Yani bu arada Gökhan Töre Ghezzal çıktı. Gökhan Töre'ye girdi. Ne kadar doğru bir değişiklik. Yani Gökhan Töre daha hareketli. Hızlı bir üç dört kademe daha üstünde ama tabii ki pas yeteneği olarak Ghezzal'ın yanından bile geçemez.
Şabek. Anlaşmazlık yaşıyor Adil Büyüklü.
Ama şimdi e, şimdi hem biraz kapanacağız hem de e, kontra atak daha çok gerek olacağı için hızlı Gökhan Töre mantıklı açıkçası.
N'Sakala. De Souza. Abubakar.
Hadi bakalım Gökhan Töre ile az kalsın atıyorduk.
Gökhan.
Yes. Şimdi Abubakar istediği vuramadı topa.
Gitmişsin.
Olsun, sıkıntı yok. İkinci yarıda en çok gol atan takımmışız. Yine attık bir tane.
İşte yaşananlar.
İkiyi de ata atarız belki.
Şuraya bak, topa vuruşa bak ya.
Yeah.
Abubakar.
Ve seksen beşinci dakikada golün asistinin sahibi Aboubakar çıktı.
Çıkarken bir tartışma yaşadı. N'Koudou görüntüde.
N'Koudou girdi ve Aboubakar itiraz etti. Ben mi gibisinden, niye gibisinden böyle. Zaten dakikalar seksen beş, on, yani maksimum uzatmalarla on dakika var.
Atiba.
Niye ben gibisi itiraz etti Aboubakar.
Gökhan.
Yani Larin daha bozuk, hiç adam geçemedi bugün. E, Aboubakar asist yaptı ama o da etkiliydi.
Mensah. Tekrar Gökhan.
Santraforlar bugün çok etkiliydi ama hala en iyi iki santrafora sahip olduğumuzu düşünüyorum.
Geriye döndü Atiba'ya.
Bugün şimdilik.
Atiba'dan Gökhan'a. Ceza alanı içinde.
Gol katkısı sağlamasak da derken Gökhan ceza sahasının içinde
Tehlike büyük. Sağ pozisyonu
Vurma işte!
çok büyük tehlike
Oğlunu
müdahale var.
Gökhan.
sikeyim ben senin şunu.
on kere düzelteyim dedi.
Vurmayı tercih etti Gökhan Töre.
Aptal.
Şerefsiz.
Vurdu.
Mensah yanındaydı ve kritik müdahale Karim Hafez'den.
Karim Hafez'den kornere çıktı ya.
Lan beş dakika.
Kodum korneri.
Adem Büyük. İki Beşiktaşlı yerde oyun devam ediyor mu diye bakıyorum.
Son anda Utku çok iyi çıkardı. Şu an Mensah'ya da faulü var artık hakem.
Şimdi yardımcısının uyarısı oldu Ali Sözkahya'ya.
Faulü var artık hakem. Yardımcısı uyarmasa vermeyecek şerefsiz.
Ali Saygın Ögel görüntüde.
Şerefsiz. Ve faul var. Mensah yerde kaldı.
Ulan oyna lan biraz.
Malatya son üç dakikadır atak yapıyordu. Az kalsın atıyorlardı.
Deve.
Fofana çok iyi getirdi. Şey Tete'nin, Benjamin Tete vurdu, yan ağlarda kaldı. Allah'tan son dakikada dayanmamız lazım yani.
Yeni Malatyaspor'un yakaladığı fırsat.
N'Koudou oyuna girdi, bir kontra yakalarsak biz iki atarız ama en azından defansta iyi yatalım.
Utku'nun gole izin vermeyişi. İki oyuncu yerde, farklı takımlardan.
N'Koudou gidiyordu. Malca ayağına bağladı topu ve yerde kaldı.
Yeni Malatyaspor Şabek'le geliyor.
Neyse şu an Malatya geliyor. Dikkat İslam Şabek.
Tete aldı topu, Vida'yla mücadelesi, girdi içeriye.
Tete. Dikkat Dede, Tete ceza alanında sol tarafa doğru.
Yaptı ortaya uzak noktaya doğru. Fofana orada. Adem Büyük içeride.
Adem Büyük. Aman bu yere yatar hemen.
Fofana orta.
Hiç temas yapmayın.
Kademede Wellington, Utku ve top Utku'da.
Bu şerefsiz. Şerefsiz Utku aldı.
Nefes nefese bir kırk beş saniyeydi.
Vallahi şu bir dakika çok iyiydi. Ve yine N'Koudou'da top.
Mensah.
Pardon Mensah.
Mensah faul.
Mensah yerde kaldı. Foul. Mük. Çok aşırı net yerde kalan pozisyon olmadığı için üç dakika belli.
Tete kullandı.
doksan artı bir doğdu şu an ama bir dakikada oynanması lazım.
Fofana.
Adem Büyük şerefsizi topu zamanında Vida'ya vurdu diye orada oyun durmuştu.
Ahmet. N'Koudou pozisyonu bozamadı. Ahmet'in pası iyi değil.
Hay senin eline.
N'Sakala ve taç.
Ve şu an taca çıktı yine.
Hemen kullandı Ahmet.
Adem Ahmet Yıldız kullandı.
Fofana sağ kanatta maçın son anlarında.
Fofana dikkat etmemiz lazım. Kapanın beyler.
Fofana yatarak dokunuş N'Sakala.
Harikasınız takım. Yani çok aşırı iyi değildik bugün açıkçası ama yani ben iyi kapanıyorlar diye arkasızlık biliyorum. yüzde altmış iyiydik.
Şabek kullanacak. Uzun mesafeli gönderme hazırlığında.
yüzde yüzümüzle oynasak bunları beş atardık ama çok istekli görmedim takımı son üç dört maçtaki gibi yani. Bir tık daha isteksiz gördüm. Bir tıkçık.
Şabek. Tete'ye doğru.
Ama yine elimizden geleni yaptık. Daha maç bitmedi tabii ki. Daha futbol doksan dakika.
N'Koudou istediği gibi müdahale edemedi. İkinci hamle bir kez daha taç.
İki gol daha bile olabilir.
Nasıl topa vuruyorsun lan? Nereye atıyorsun?
Şu an N'Koudou'yu sinirlendi
Gönderdi
Şerefsiz.
dedem çünkü taç
içeriye.
Kendi kaleni mi
kullanıyorlar.
De
atmaya
Dikkat.
Souza.
çalışıyorsun?
Dikkatli olmamız lazım.
N'Sakala.
Röveşata falan denemenin alemi yok.
N'Koudou. Rozier.
Şimdi Rozier güzel.
Ortada boşluk şimdi. Gökhan Töre.
Biz geliyoruz şimdi. Çok
Yürü!
Aldı topu sağ kanada.
güzel. Müthiş bıraktı Gökhan Töre.
Kaleci Ertaç çıktı. Larin koştu.
Kaleci çıktı.
Larin
Hey senin ben ayağını.
Hadi Larin. Larin bir tık daha hızlı koşsan.
Ertaç bırakmadı ve topa
Kaleci çalmamıştı. Şu an kaleci Ertaç aldı
Şerefsiz.
verdi pasını.
gidiyor. Kaleci Ertaç.
Adem Büyük.
Ceza alanına kadar girdi neredeyse.
Son anlarda büyük heyecan.
Şimdi Adem.
Sağ kanada.
Dikkatli olmamız lazım. Kanat değiştirdiler.
Ceza alanında iki arkadaşı.
Dikkat.
Orta geldi. Utku çıktı.
Orta geldi. Utku çıktı.
Hava topu mücadelesi.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Köşe noktasını gösteren Hakem.
Korner. Hemen de yere yatıyorsunuz anasını satayım.
doksan artı üçte heyecan dolanlar.
Bu ne? Çok büyük heyecan olan ne oldu her zaman gibi son dakikada Beşiktaş'ımız çok iyi atak yapıyor. Ama Larin
Bir an önce yaşananlar.
Şuraya bak, koşamıyor, topa koşamıyor şeref.
bir tık daha hızlı koşamıyor.
Ertaç'ın zamanlaması
Hızı yok.
Ayağını uzatsa böyle topa.
Yani hızı yok derken böyle ikili toplar çok aşırı hızını fark ettiremiyor.
Beşiktaş alanına geçti ve Adem'e göndermişti.
Maalesef.
Ertaç.
Şu an korner kullanılacak Yeni Malatyaspor maçın ya son pozisyonu ya da sondan bir önceki pozisyonu olacak.
doksan artı üç sevgili seyirciler. Köşe vuruşunu kullanıyor Yeni Malatya. Ceza alana indi.
Şimdi kullandı. Uzaklaştırın beyler.
Kanadını aldı. Şut dışarıya çıktı.
Aman dışarıya gitti. Dışarıya gitti. Ağlayanlara gelsin bu kapakta.
Görüntüde.
Şabek vurdu, dışarıya çıktı ve bitti mi?
Belki de son şansı Yeni Malatyaspor adına.
Bitir hoca. Maçın son pozisyonu muydu? Bitir hakem. Bitirmedi şu an. Ve son düdük geliyor.
Sizler yeniden izlerken bu pozisyonu maç bitiyor.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Kazanan Beşiktaş.
iki sıfır demiştim ben ama bir sıfır oldu. Her seferinde skoru neredeyse tutuyorum. yüzde doksanına yine yaklaşmış oldum.
Şabek'in son anlardaki bu fırsatı.
bir sıfır alıyoruz. Yes.
elli dokuzuncu dakikada Atiba'nın attığı golle Beşiktaş Yeni Malatyaspor'u bir sıfır mağlup ediyor.
İşte bu be. elli sekizinci dakikada biterken elli dokuzuncu dakikada Abubakar'ın müthiş asistinde, zaten o asist dışında forvetler bugün pek etkili değil. İşte forvetler etkili olmayınca ileri hat olmuyor.
İkinci yarıdaki tansiyonu, heyecanı, pozisyonlarıyla akılda kalan bir maç.
Defansa kapan kapan kapan. Malatya'nın da iyi isimleri var yani işte T T şey Fofana gibi.
Ve şampiyonluk yarışında Beşiktaş puanını elli yediye yükseltiyor sevgili seyirciler bu galibiyetle.
O yüzden hızlı geldi. Son on dakika falan bizim kalemiz abluka altına atar biraz ama böyle böyle alt e, konuşamadım.
Atiba'nın attığı gol maçın skorunu belirledi. Yeni Malatyaspor'un galibiyet özleri sayısı sekize yükseliyor.
Abluka altına atar biraz ama ilk yarı biz daha etkiliydik net yani. İlk yarı daha iyiydik. İkinci yarı biraz daha Malatya şey yaptı ama biz sekiz maçtır kaybetmiyoruz galiba.
Ve Beşiktaş zirve yarışında yer almadan ayrılıyor Malatya'dan.
E, serimizi sekiz maça çıkarıyoruz.
Siyah beyazların aynı zamanda tam dört yüz on bir dakikadır kalesinde gol görmediğini de söyleyelim.
Efsane oldu bu be. Yes. Ligin en iyi takımı Beşiktaş'ımız ve Kara Kartal inşallah şampiyon olacak. Bakın Fenerbahçe'li yazıyorum. Ben Fener'i bir tık daha seviyorum. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir maç tepki serisinden sonuna geldik. En detaylı bir saat serisine kadar değerlendirdik maçı.
Ligin ilk yarısında olduğu gibi aynı skorla rakibini mağlup etti Beşiktaş Malatya'da.
Ee, yine çok ağlayanlar vardı. O da N'Koudou'nun pozisyonu penaltı olabilir. Çok tartışılır bilmiyorum ama çok da olmayabilir. Yani top geride kalıyor çünkü. Malatya'da hem de deplasmanda bir sıfır alıyoruz. Atiba bel kemiğimiz yine bu maçta çok aşırı etkili olan tekel bir isim yoktu ama Atiba geldi.
Mensah Tete ikilisi maç sonu.
Hem defans yardımcıydı hem de geldi.
Fofana görüntüde
Böyle attı golünü. Kendine yakın. Görüşürüz. Takipte kalın. bir sıfır olsun bizim olsun.
Murat Hoca ile birlikte
sekiz maça çıkardı serimizi. Kargaltı olarak ve bay bay sevgiyle kalın. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. on beş bin abone az kaldı.
Mera'nın şutu.
Bay bay. Beşiktaş Malatya Spor maçı.
Utku'da kalan top.
Hı.